Kitap okumak psikolojimize fayda sağlar mı? Tabii ki fayda sağlar. Fakat günlük hayatımızın koşturmacası içerisinde ne yazık ki çok fazla okuyamıyoruz ya da okuma alışkanlığımız yok. Çocuklarımızı kitap okumamakla suçlayabiliyoruz bazen fakat biz okuyor muyuz? Önerilen hep şudur: siz okursanız çocuklarınız da okur. Hep birlikte okuma saatleri yapılabilir. Psikolojik açıdan baktığımızda da çok fazla kitap var ve hatta bir araştırmaya göre okuyandan fazla yazan olduğu söyleniyor ülkemizde. Kitap okurken de seçimler yapabiliriz. Biz tabii nasıl kullanıyoruz psikiyatride, psikoterapilerde? Kişinin sorun alanlarına göre, ihtiyaçlarına göre, kişiye özel, sorununa özel, kendisini geliştirebileceği, ruh sağlığını koruyabileceği ve başarısını arttırabileceği yönde seçimler yaparak önerilerde bulunabiliyoruz. O nedenle özellikle çift terapilerinde iletişimle ilgili kitapları çok önerebiliyoruz. O yüzden her zaman kitaplar en özel dostlarımız ve arkadaşlarımızdır.